Pelin Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii. Pelin Çinçin ben. 35 yaşındayım. 3 erkek çocuğu annesiyim. Eğitimciyim, öğretmenim. Kadın girişimcilerle alakalı projeler geliştiriyorum, yazıyorum, üretiyorum. Şu an deprem bölgesiyle alakalı çalışmalarım devam etmektedir. Bununla alakalı da geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Pelin Hanım, sizi birçok farklı alandan tanıyoruz.
Evet.
Yani öğretmenlikten dayanışma ve yardımlaşmaya kadar birçok alanda aktifsiniz. Bunları yaparken sizi siz yapan temel değerler nelerdir?
Evet, çok güzel bir soruyla başladık. Öncelik olarak sorumluluk, aidiyet duygusu ve hizmet bilinciyle işler ortaya koymak. Bir proje gerçekleştirdiğim zaman veyahut da öncesinde kafamda kurgulayıp yapmadan önce insanlara fayda üretip üretmediğini düşünüyorum. Beni ben yapan temel değer insanın yaptığı işe yüreğini ortaya koyarak yapması.
Pelin Hanım, şimdi sizi fizik öğretmenliğinden sosyal proje ve dayanışma çalışmaları ile bilinen Pera Group'a uzanan yolculuğunuzda en belirleyici an neydi? Yani ne oldu da fizik öğretmenliği yaparken veya fizik öğretmenliğinden Pera Grup isimli bir grup kurup sosyal yardımlaşma ve projelere yönlendiniz? Ne oldu da buna karar verdiniz?
Aslında fizik öğretmenliği devam ederken benim aklımda bu şekilde bir şirket kurmak vardı insan kaynakları adı altında. Çünkü insanlarla iletişimi çok seviyorum, etkileşimi çok seviyorum. Deprem öncesinde şirketim aktifti. Deprem sonrasında öğrencilerimi, komşularımı, arkadaşlarımı kaybettim. Bu kötü olayı yaşadıktan sonra daha çok sahada olmam gerektiğini, daha çok insanla temas edip onlara katkı sunmam gerektiğiyle alakalı kendim kendime bir sorumluluk bilinci geliştirdim açıkçası. Toparlanma sürecimiz vardı depremden sonra çünkü diğer insanlar gibi ben de iş yerimi kaybettim, evimi, her şeyimizi biz de kaybettik. Yeniden toparlanma sürecindeyiz. Şirketimiz bünyesinde kadınlar, çocuklar, işsiz olan erkekler ve bununla alakalı da yaptığımız etkinlikler, projeler hepsi zaten deprem bölgesindeki insanları iyileştirmek ve istihdam yaratmak. Ve mutlulukla yaptığım için açıkçası yorulduğumu da hiç hissetmiyorum. Hepsi bir arada oldu aslında. Hem öğretmenliğimi yapabiliyorum, hem diğer insanlara daha fazla imkan tanıyabiliyorum. Bunun harici dediğim gibi öğretmenliğin getirdiği bir şeydi bu bana. Katkısı çok büyük oldu.
Fizik öğretmenliği kabına sığmadınız da diyebiliyoruz galiba.
Evet, şimdi biz fizikçilerde birazcık daha farklı çalışıyor bizim düşünce yapımız. Biz çok sorguluyoruz.
Ve tatmin olmuyoruz. Bulduğumuz cevaplardan bile tatmin olmuyoruz. Araştırıyoruz. Daha fazlasını yapmak istiyoruz. O anlamda çok doğru bir yerde olduğumu düşünüyorum. Kendi şirketimde istediğim gibi projelerle, istediğim insanlarla bu şekilde işler yapmak beni motivasyonumu çok yüksek kılıyor. Mutluyum.
Tabii birçok insana da faydanız dokunuyor.
Evet, o tabii ki.
Özellikle şu toparlanma sürecinde.
Evet, onu çok severek yapıyorum. Ve insanlardan da olumlu dönüşler aldığım zaman, işte dualar aldığım zaman benim için yeterli oluyor açıkçası.
Siz tabii ayrıyeten siyasette de varsınız. AK Parti Hatay Kadın Kolları Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bu görev size nasıl bir sorumluluk ve motivasyon yüklüyor?
Bu görev bana daha çok bir pozisyon değil de daha fazla bir sorumluluk duygusu yükledi. Gönüllü olarak yaptığım bir çalışmaydı. Tabii parti içine girdikten sonra, teşkilatın içindeki çalışmaları gördükten sonra dedim ki daha da fazlası olabilirmiş. Çünkü çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Ve ben de orada yer almaktan, onlarla çalışmalar yapmaktan çok mutluyum. Çünkü ne kadar çok kadına, ne kadar çok çocuğa dokunduğumu hissettiğimde mutluluğum daha da artıyor. Ve bununla alakalı çalışmalar geliştirdiğim için de kendimi daha doğru bir yönde hissediyorum.
Birçok alanda sorumluluk almayı seviyorsunuz. Özellikle Hataylı kadınların sesi olabilmek ve depremzedelere iş istihdamı sağlamak nasıl bir duygu?
Daha önce de sorunuzda bahsettiğim gibi yani insanların Hatay bölgesinde iş anlamında kısıtlı bir alanı vardı. Depremden sonra bu daha da arttı. İşsiz insan sayısı kadın erkek çok fazla. Bununla alakalı tabii ki de yani belediyeler, diğer kurumlar çalışmalarını yapıyorlar ama yeterli değil tabii ki de. Herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda benim yarattığım istihdam sayısı evet belki %0.01'lik bir dilime hitap ediyor olabilir. Ama şu var, en azından bize başvuru yapan insanlarla alakalı istedikleri iş imkanı sağlayabilmek, onlara o alanları yaratmak bizim için büyük bir gurur kaynağı. İnsan insanın dayanağı diye bir söz var, çok seviyorum. Bu süreçte tabii biz deprem bölgesine geldikten sonra insanlarla konuştuğumuz konular, acılarımızı anlayabilmek, paylaşabilmek, yani işte arkadaşlarımın, komşularımın, tanımadığım insanların yaşadığı acıları ben kendim yaşamış gibi hissediyorum.
Kadınların iş dünyasında daha görünür olması sizce neden bu kadar önemli?
Bu soruya şu şekilde cevap vermek istiyorum. Öncelikle ben bir anneyim. Anne olduktan sonra her şeyi daha farklı bakış açısıyla görmeye, gözlemlemeye başladım. Kadınlar hayatımızın her yerinde var. Yani ben de bir anne olarak, bir eş olarak, bir çalışan kadın olarak çok fazla şeyle uğraşıyoruz.
Ama karar mekanizmalarında kadınlar çok fazla yok. Neden? İşte ekonomik özgürlüğünün olmaması, işte baskıcı bir ailede yetişmesi veyahut da kendini çok rahat, rahat ifade edememesinden kaynaklı farklı farklı sıkıntıları var herkesin. Eminim çoğu kadın da zaten hep şunu diyordur kendi kendine: ben aslında şurada olmak istemiştim, şunu okumak istemiştim ama olmadı. Bunun gibi düşüncelere sahip insanlarla çok fazla biz tabii insan kaynakları olduğumuz için çok denk geliyoruz. Hepsini yapmak istediği, başarmak istediği şeyler var. Sadece onları birazcık aslında itici bir güç kuvvet lazım. Birazcık umut lazım olduğunu düşünüyorum. Burada işte dediğim gibi bizlere çok şey düşüyor. Bizim gibi cesaretini ortaya koymuş, işler yapmış kişilerin bu insanlara destek sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Ben kendi adıma mutlulukla, sabırla, hiçbir zaman yüksünmeden herkesle bu konuyla alakalı görüşüyorum. Elimden ne geliyorsa her türlü imkanı sağlıyorum ve sağlamaya da devam edeceğim.
Aynı zamanda bir annesiniz, siz de bahsettiniz ve aktif bir aile yaşamınız da var.
Evet, evet, evet.
Bu kadar çok yönlü bir hayatı nasıl dengeliyorsunuz?
Şöyle, elbette en başta planlı olmakla başlıyor her şey. Ben bir gün önceden ertesi gün ne yapacağım, hangi saatte nerede olacağım hep belirlidir. Erken kalkıp ve çok geç saatlerde bitirdiğim için çalışmalarımı o anlamda çok zorlanmıyorum. Tabii burada en büyük benim destekçim eşim ve çocuklarımın anlayışlı olması. Ben geç geldiğim zaman hiçbir zaman onların mutsuz olduğunu bana hiçbir zaman yansıtmadılar. Aksine her defasında gülerek, koşarak, iyi misin? Hep bu motivasyonla beni destekledikleri için çok zorlanmıyorum açıkçası. Çünkü her şeyi aslında bir yerde de onlar için yapıyorum. Çocuklarımın başarılı ol demek yerine işte annem de babam da üreten, çalışan, emek eden insanlardı demesini istiyorum.
Hatay için öncelikli gördüğünüz sosyal projeler nelerdir?
Hatay için öncelikli olarak gördüğüm projeler arasında tabii ki de öncelik kadın istihdamla ve çocuklarla alakalı, psikososyal desteklerle alakalı etkinlikler, projeler geliştirmek. Tabii bunun yanında gençlerin de bu tarz alanları daha fazla çoğaltıp onları işte motivasyon ve moral kaynağını arttıracak alanlar yaratmak. Tabii ki şu an biz şehir olarak çok kısıtlı yerlerde olduğumuz için Birazcık daha iyileşmeyi bekliyoruz ama bunun haricinde şu anki elimizdeki olan yeterli alanlarla daha çok işte etkinlikler, fuarlar, festivaller, şenlikler düzenleyip kadınlara, çocuklarımıza, yaşlılarımıza moral ve motivasyon sağlamak öncelikli projelerim arasında. Bununla alakalı projelerim yazdım, daha da yazmaya devam ediyorum. Çünkü benim dışarıda işte tanıştığım, yeni tanıştığım her kadının bana anlattığı her hikaye benim için bir proje değeri taşıyor. Ve bunlarla alakalı yaptığım çalışmalarda da onlara ne kadar çok katkı sunabilirim, nasıl geliştirebilirim fikirlerini diye projeler yazmaya devam ediyorum. Güzel, güzel gidiyor. Bakalım.
Önümüzdeki süreçte sizi hem siyasette hem sosyal alanlarda nasıl bir yol haritası bekliyor?
İşimle alakalı zaten kurumsal bir firmayız. Bununla alakalı daha fazla kişiyle istihdam yaratıp, daha fazla projelere destek verip büyük, büyük bir Pera Grup markasını güçlendirmek istiyorum. Yerelde yapacağım işlerimle alakalı da daha önce de bahsettiğim gibi kadın istihdamına yönelik projeler geliştireceğim. Siyasi anlamda dediğim gibi daha fazla sahada olacağım. Çünkü orada olmak beni gerçekten mutlu ediyor. AK Parti içindeki başkan yardımcılığım ve yaptığım birimle alakalı başkanlığım o anlamda çok güzel çalışmalar yaptırıyor bize. Neden? Çünkü tanımadığımız insanlarla tanışıyoruz. Hatay aslında öyle küçük bir yer değilmiş diyorum. Daha farklı insanlar da varmış diyorum. Daha fazla kişiye yarasına merhem olabiliriz düşüncesi içerisinde olduğum için orada olmak beni çok mutlu ediyor. Daha fazla sahada onlarla olmaya devam edeceğim.
Son olarak aslında hemşehrilerinize ve sizi takip eden kadınlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet, çok fazla söylemek istediğim şey var tabii ki bu konuyla alakalı. Kadınlarımız öncelikle kendilerine inansınlar. Hiçbir zorluktan yılmasınlar. Bir kadının elinin değip de güzelleşmediği hiçbir şey görmedim ben. Bu anlamda birbirimize destek olmaya devam edelim. Kadın kadının aynasıdır. Kadın kadının dostudur. Ben kendim bir kadın girişimci olarak her zaman yanlarında olduğumu ve elimden ne geliyorsa destek anlamında, manevi boyutta, maddi boyutta, Pera Grup çatısı altında neler yapabiliyorsak sonuna kadar herkesin yanında olduğumu iletmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Bizi ağırladığınız ve sorulara içtenlikle cevap verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlerin de emeğine sağlık.